İşletmenin faaliyetleri sırasında gerçekleştirdiği mali nitelikteki işlemlerden bazıları, işletmenin öz kaynaklarında artışa, bazıları da azalışa neden olur. Öz kaynaklarda değişim yaratan bu işlemler gelir ve gider işlemleridir. Bu işlemler sonuç hesapları olarak da ifade edilen gelir tablosu hesaplarında izlenir. Bu hesapların karşılaştırılmasıyla işletmenin faaliyet sonucu, yani bir döneme ait kar veya zararı ortaya çıkar. Gelir veya hasılat, işletmenin ana faaliyet konusuna giren mal ve hizmet satışlarından veya ana faaliyet konusu dışında kalan varlıkların satışından ya da faiz, kira, iştirak geliri ve benzerlerinden elde edilen değerlerin brüt tutarıdır. İşletmeler faaliyetlerini sürdürebilmek için bir takım harcamalar yapar. Bu harcamalardan bir kısmı maliyet, bir kısmı gider olarak nitelendirilir. Harcama, işletmeye aktif girişi sağlayarak aktifte artışa neden olmuşsa bu maliyettir. Giderler ise hasılat sağlamak amacıyla yapılan aktif tükenmeleridir. Bu program hasılat, gelir, kazanç, gelir tahakkuku ve sonuç hesapları anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra gelir nedir, gelir hesapları nelerdir, gelirlerin kaydında dikkat edilmesi gereken konular nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Gelir ve hasılatın birçok yerde birbirinin yerine kullanıldığı görülür. Muhasebe standartlarında hasılat sadece olağan faaliyetlerden sağlanan geliri kapsar. Hasılat, ortakların sermaye katkıları dışında öz kaynakta artışta sonuçlanan ve işletmenin olağan faaliyetleri sonucunda elde edilen brüt ekonomik fayda olarak tanımlanır. Oysa gelir, hasılat ve kazancı kapsayan bir kavramdır. Kazanç, işletmenin olağan faaliyetlerinin ve ortaklarının katkısı dışında öz kaynaklarda artış yaratan faydalar olarak tanımlanır. Öz kaynaklarda sermaye artışı gibi diğer bazı işlemler nedeniyle de artış olabilir. Sermaye üzerinde farklı nedenlerle artış yaratan iki etkinin anlamı ve yorumu farklı olur. Dolayısıyla bunların muhasebeleştirilmeleri de farklı olur. Gelirler, sermaye sahiplerinin haklarında artış yaratan işlemlerdir. Bu yüzden gelirler sermaye hesabı paralelinde çalışan ayrı hesaplarda izlenmelidir.
Gelir doğduğunda sermaye hesabına kaydedilmez. Sermaye hesabına benzer şekilde çalışan gelir hesaplarının alacağına kaydedilir. Tek düzen hesap planında gelirlerle ilgili hesap sınıfları 60 brüt satışlar, 64 diğer faaliyetlerden olağan gelir ve karlar, 67 olağan dışı gelir ve karlar şeklinde oluşturulmuştur. Bu hesap sınıfları içinde ana faaliyet konusuyla ilgili olan, diğer faaliyetlerle ilgili olan ve olağan dışı nedenlerden kaynaklanan gelirlere ilişkin hesaplar yer alır. İşletmelerin hasılat sağlamak için yaptığı işlemler, mal satışı, hizmet sunumu ve işletme varlıklarının başkaları tarafından kullanılmasından sağlanan faiz, isim hakkı ve temettülerdir. Her üç durumda da gelirin ne zaman kayıt altına alınacağı muhasebe standartlarında belirtilmiştir. Gelirler alınan veya alınacak olan bedelin gerçeğe uygun değeriyle kaydedilir. Mal satışı peşin yapılmışsa hasılatın gerçeğe uygun değeri alınan nakit veya çek tutarıdır. Vadeli satış yapılması durumunda satış gelirinin gerçeğe uygun değeri vade farkından önceki tutardır. Mal satışına ilişkin hasılatın belirlenmesinde işletme tarafından uygulanan ticari iskontolar ve miktar indirimlerinin dikkate alınması gerekir. Gelirlerin kaydında dikkat edilmesi gereken iki özellik, gelirin gerçekleşmiş olması ve döneme ait olmasıdır. Gelir cari dönemde doğmuş ve aynı dönemde tahsil edilmişse hiçbir sorun yoktur. Ancak bazen gelirin doğduğu dönemle tahsil edildiği dönem farklı olabilir. Yani gelir ileriki dönemde gerçekleşecek olmasına rağmen bedeli peşin tahsil edilmiş olabilir. Veya gelir cari dönemde gerçekleşmiş ancak bedeli sonraki dönemlerde tahsil edilecek olabilir. Her iki durumda da gelirin kaydında gerçekleştiği dönem esas alınmalıdır. Örneğin bir işletmenin 1 Kasım tarihinde binasını aylık 1000 liradan 2 yıllığına kiraya verdiğini ve 2 yıllık kira bedeli olan 24.000 lirayı peşin aldığını düşünelim. Burada işletme 1 Kasım tarihinde henüz gelire hak kazanmamıştır. Ay sonlarında her aya ait 1000 liralık geliri kazanacaktır. Bu nedenle öncelikle peşin aldığı kira bedelini bir gelir hesabına yazmak yerine borç hesabı niteliğindeki bilanço hesabına yazar. Bir yıl içinde gerçekleşecek gelirlere ait olan kısmı 380 gelecek aylara ait gelirler hesabına, bir yıldan daha uzun sürede gerçekleşecek olanları ise 480 gelecek yıllara ait gelirler hesabına kaydeder. İşletme Kasım ayı sonunda bir aylık kira gelirine hak kazandığında 380 gelecek aylara ait gelirler hesabını borçlandırıp 649 diğer olağan gelir ve karlar hesabını alacaklandırarak 1000 lirayı dönemin geliri olarak kaydedecektir. İşletme her ay sonunda bu kaydı yapmak zorundadır. Dönem sonunda 480 gelecek yıllara ait gelirler hesabında yer alan tutarın 2000 liralık kısmı da takip eden 12 ay içinde gerçekleşecektir. Bu nedenle bu 2000 liralık kısım da 380 gelecek aylara ait gelirler hesabına aktarılır. Dönem sonunda tüm işlemler kaydedildikten sonra hesapların durumu şu şekilde olacaktır. 380 gelecek aylara ait gelirler hesabının alacak kalanı 12.000 lira, 480 gelecek yıllara ait gelirler hesabının alacak kalanı 10.000 lira ve döneme ait gelirlerin izlendiği 649 diğer olağan gelir ve karlar hesabının alacak kalanı ise 2000 lira olacaktır. Bir de diğer durumu düşünelim. İşletme geliri cari dönemde hak kazanmış ancak bedelini takip eden dönemlerde tahsil edecek olabilir. Böyle bir durumda gelirin kaydında esas olan gerçekleşmesi olduğu için cari dönemde gelir yazılması gerekir. Ancak burada sözleşme gereği bedel henüz istenebilir duruma gelmemiştir. İşte bu nedenle gelir hesabına kayıt yapılırken karşılığında bir alacak hesabı yerine gelir tahakkukları hesabı kullanılmalıdır. Söz konusu hesap bilanço tarihi itibariyle gerçekleşmiştir. Ama buna rağmen bu hesap bedelinin tahsili söz konusu olmayan gelirlerin gelir hesabına alınmasında kullanılır. Örneğin bir işletme 1 Eylül tarihinde A Bankası'nda %20 faiz oranlı bir yıl vadeli 50 bin liralık hesap açtırmış olsun. Buna göre öncelikle dönem sonunda 1 Eylül'den 31 Aralık'a kadar işlemiş olan 3342 lira faiz hesaplanmalıdır. Ve bu faiz cari dönemin geliri olarak kaydedilmelidir. Ancak hesap bir yıl vadeli olduğu için işletme takip eden dönemde gerçekleşecek olan 6.658 lira ile birlikte toplam faiz 10.000 lirayı takip eden yıl 31 Ağustos tarihinde tahsil edebilecektir. Dönem sonunda cari dönemin faizi olan 3.342 lira 181 gelir tahakkukları hesabının borcu karşılığında 642 faiz gelirleri hesabının alacağına kaydedilir. Takip eden dönem vade bitiminde faiz tahsil edildiğinde ise 102 banka hesabı 10.000 lira borçlandırılır. Bu esnada takip eden dönemin 642 faiz gelirleri hesabı 6.658 lira, 181 tahakkukları hesabı 3.342 lira alacaklandırılır.
Gelirler, işletmelerin faaliyetleri sonucu öz kaynaklarında artış yaratan işlemlerdir. Gelirler, ana faaliyet konusuna giren mal ve hizmetlerin satışından veya ana faaliyet konusu dışındaki varlık satışlarından elde edilebileceği gibi faiz, kira ve temettü geliri şeklinde de olabilir. Gelirlerin muhasebeleştirilmesinde kullanılan hesaplar, tek düzen muhasebe sisteminde 6. gruptaki sonuç hesapları içinde yer alır. Gelirler doğduklarında ilgili gelir hesabının alacak tarafına kaydedilir. Gelirlerin kaydında gerçekleşmiş olması ve döneme ait olması esastır. İşletme faaliyetleri sırasında bazı gelirlerin bedeli peşin tahsil edilip gerçekleşme sonraki dönemlerde olabilir. Bazen de gelir gerçekleşmekle birlikte bedelinin tahsili farklı dönemlerde olabilir. Her iki durumda da dönemler arası geçişler bilanço hesapları ile sağlanır. Bu programda gelir nedir? Gelir hesapları nelerdir? Gelirlerin kaydında dikkat edilmesi gereken konular nelerdir? Sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Genel Muhasebe 2 ders kitabının 7. ünitesinde yer almaktadır.